yirmi Ekim Perşembe gününden herkese günaydın. Ve haftanın ikinci en önemli gününe artık geldik. Birincisi dün itibariyle gerçekleşecek olan beklediğimiz veri akışıydı ve diğeri tabii ki bugün olacak. Takvim tarafına bakacak olursak bir hayli yoğun bir veri gündemi bizi bekliyor bugün itibariyle. Ve saat on üçte Euro bölgesinden Avrupa Liderler Zirvesi'ni takip ediyor olacağız. Bunun haricinde tabii ki saat on dörtte faiz kararı takibimizde olacak ve beklentiye bakılacak olursa yine bir faiz indirim beklentisi olduğunu görebiliyoruz. Gerçekleşecek olursa da çok da şaşırmayacağız zaten. Ve hemen arkasından saat on beş otuz itibariyle A B D verilerini takip ediyor olacağız. Buradaki beklenti işsizlik haklarından yararlanma başvuruları olarak son birkaç haftadır özellikle hep yükseliş yönlü revize edildiğini görebiliyoruz. Şu anki beklenti de öncekinin üzerinde, yani yine negatif bir beklenti olduğunu gösteriyor. Tabii bununla birlikte saat on beş otuzda Philadelphia Fed İmalat Endeksini takip ediyor olacağız. Burada önceki açıklamanın üzerinde bir beklenti mevcut pozitif olarak ve mevcut ev satışlarında bir düşüş durumu söz konusu. Özellikle enflasyonla alakalı, e, tabii ki sorunun orada da olduğunu düşünecek olursak ev fiyatları, e, gitgide artmaya devam ediyor. Bu sebepten dolayı da satışların düştüğünü söylemek mümkün. Ve önemli haber başlıklarımızla küresel piyasalarla başlangıç yapıyoruz. Küresel piyasalarda tahvil getirileri risk iştahını baskılıyor. A B D'de Chicago Fed Başkanı mevcut faiz arttırım patikasının enflasyonu düşürmeye yeterli olacağı konusunda iyimser düşünürken farklı bir, e, Fed Başkanı düşüncesine bakılacak olursa önden yüklemeli faiz artışlarının gelecek yılın başlarında sona erebileceği görüşünde. Aslında Eylül ayı itibariyle bu, e, faiz artışlarının sona erme düşüncesi zaten daha öncesinde dillendiriliyordu ama böyle bir şeyin, e, mümkün olmadığını gördük. Hatta agresif para politikasının devam ettiğine şahit olduk ve şu anki görüntü de aslında önden yüklemeli faiz artışlarının gelecek yılın başlarında sona erebileceği görüşünü savunuyor olsalar da bu durum enflasyonu dizginlemeye yetecek mi? E, faiz artışlarının durdurulabilmesi için muhakkak enflasyonun dizginlenebilmesi gerekiyor. En azından onlar için böyle, bizde böyle bir sorun yok zaten. F E D yetkililerinden bu açıklamalar gelirken küresel piyasalarda risk iştahı da tahvil getirilerindeki yükselişle baskılanmış durumda. Ve bakılacak olursa S P beş yüz yüzde sıfır nokta altmış yedi, Nasdaq ise yüzde sıfır nokta dört gerilemiş durumda. A B D on yıllık tahvil getirisi on üç baz puana yakın artışla yüzde dört nokta on üçe çıktı ve Asya'da Japonya, Avustralya ve Çin endeksleri düşerken Hong Kong borsası iki bin dokuzdan bu yana görülen en düşük seviyesine doğru ilerliyor. Küresel olarak bir, e, düşüş durumu sıkıntılı vaziyette hala kalmaya devam ediyor anlaşılan. Ve İngiltere, İngiltere'de siyasi kriz. İngiltere Başbakan Başbakanı Liz Truss ekonomik vaatlerini terk etmesi ve Maliye Bakanı'nı değiştirmesinin ardından İçişleri Bakanı'nın istifası da tabii ki ülkeyi bu konuda sarsmış oldu. Siyasi kriz, ekonomik olarak sorunların devam etmesiyle birlikte bir de siyasi krizler eklenince tabii ki daha kötü bir hava oluşması, e, kaçınılmaz oluyor. Ve bakılacak olursa muhafazakar partili vekillerin partinin disiplinden sorumlu yöneticisinin milletvekillerini oy vermeleri için tehdit ettiğine dair açıklamaları ülkede siyasi krizi de derinleş-, derinleştiren bir diğer unsur olmuş. Ve petrol. Petrolde Çin primi. Petrolde fiyatlamalar dünyanın en büyük ithalatçısı Çin'de salgın önlemlerinde yeni gevşeme beklentisiyle yukarı doğru hareketlendi. Piyasada A B D Başkanı Joe Biden'ın planı da yakından izlendi. Ve A B D ham petrolünde yükseliş yüzde biri aştı. A B D ham petrolünde seksen altı, Brent petrolde ise doksan üç doların üzeri görüldü. A B D ham petrolü bir önceki seansta ise yüzde üç prim yapmıştı ve tabii ki salgın sebepli kısıtlamaların azaltılması talep görünümünü iyileştireceğinden dolayı temel olarak, e, yükselişlerin beklentisi, daha doğrusu yükselişlerin gerçekleşmesi normal ama öte yandan da stratejik rezerv, e, hamlesi tabii ki hala masadaki ikinci, e, fiyatları düşürmeye sebep olacak etken. Ve F E D beş kitap firmalar ekonomik görünüm konusunda daha karamsar. A B D Merkez Bankası beş kitap raporunda ülkedeki firmaların ekonomik görünüm konusunda karamsar olduklarını gösteriyor ve Fed'in on iki şubesinden gelen analizlerle hazırlanan beş kitap raporunda A B D'de ekonomik faaliyetlerin son haftalarda ılımlı bir şekilde arttığı belirtildi. Ancak bu faaliyetlerin bazı bölgelerde yatay seyrettiği ve birkaçında ise negatife gerilediği görünmekte. Ve ekonomik olarak tabii ki A B D'nin durumu tüm piyasayı etkilemeye devam edecek. O tarafta bir düzeltme, bunun yanı sıra Japonya Merkez Bankası'nın gevşek para politikası ile birlikte birleşince özellikle U S D Japonya tarafındaki rally'nin uzun süredir devam ettiğini de biliyoruz. Tekrar teknik olarak da inceleyeceğiz. Şimdi gelelim Euro dolar dört saatlik grafiğimizde yine başlangıcımızı yapmaya ve sıfır doksan sekiz elli iki doksan sekiz otuz dört bölgesi altında özellikle burada hafta başından itibaren bir sıkışma olduğunu ve üçüncü direnç temas bölgesinde bu hareketin gerçekleşmesi daha da anlamlı hale, e, fiyatlamayı getirecek demiştik ve baskı satış yönünde gerçekleşti. İlk beklentimiz doksan yedi elli iki seviyesine ulaşmasıydı ve bu öngörümüzü sağladığını görebiliyoruz. Bununla birlikte seviye üzerinde kalması koşuluyla tabii ki yükseliş yönünde ilk tepki bulmasını beklediğimiz yer yine direnç bölgesi olacak. Ardından beklentimiz doksan altı seksen üç seviyesine kadar bu düşüşün gün içerisinde devam edebileceği yönünde.
Sterlin dolar tarafında dört saatlik grafikte destek bölgesinin yakınındaki seyir devam ediyor ama hacmin tekrar satışa dönmüş olabilme ihtimali de yüksek. Yine de bölge üstünde kaldığı sürece kısa vade bir toparlanma hareketi bu bölgede gerçekleşebilir. Eğer bölge altına bir sarkma durumu söz konusu olursa bir nokta sıfır sekiz yetmiş dokuz henüz test edilmemiş olması sebebiyle önemli bir destek bölgesi olacak ve tabii ki bunun yanında olası bir trend dönüşü için çirkin de olsa bir omuz baş omuz senaryomuz da var ve bu da tam olarak bu destek bölgesinin hemen ihlaliyle gerçekleşeceğinden dolayı bu bölgenin anlamı iki kat daha artıyor. O yüzden sterlin dolar için yatay destekle birlikte bölgenin üzerinde kaldığı sürece toparlanma ihtimali, ümidi yine olacaktır. Ancak bölge altında olay negatife dönecek ve dip noktalara kadar varabilecek bir satış baskısını da beraberinde getirebilir. Ve U S D Japon yeni kaldığı yerden yükselişini devam ettiriyor. dört saatlik grafikte özellikle bu hareketin devam etmesiyle birlikte kademeli takibimiz devam etmişti ve bu bölgelerden itibaren ilk olarak direnç bölgesi, direnç bölgesi üzerindeki kalıcı ve kapanışlarla birlikte yüz kırk sekiz üç yüz seksen beş orta uzun vadedeki teknik hedeflerimiz arasındaydı. Ve bunu da aldığı, devamında tabii ki yükselişin, e, sürdüğünü de görebiliyoruz. Ve bu baskı yüz kırk sekiz üç yüz seksen beşin üzerinde pozisyon, daha doğrusu parite kaldığı sürece yüz elli bir dört yüz elli beş ardından yüz elli üç dokuz yüz kırk beşlere kadar varabilecek bir yükselişi de yine tetikleyebilir. Ve dolar T L, dolar T L tarafına bakılacak olursa dolar T L şu an birkaç gündür yaptığı zirvenin üzerine çıkma hamlesini gerçekleştiriyor ve bunun da sebebi çok açık. Beklenti, takvim tarafındaki faiz beklentisi hala düşüş yönünde. Ancak faizin sadece, e, takvim tarafında düştüğünü de unutmamak lazım. E, genel itibariyle politika faizi sadece bu, e, seviyelerde olsa da gerçek faiz hiç alakası olmayan seviyelerde. O yüzden on sekiz elli beş kademeli takip ettiğimiz seviyeler arasındaydı ve on sekiz yirmi beş tarihi zirve üzerinde ilk beklentimiz on sekiz elli beş, on sekiz elli beşin üzerinde on sekiz yetmiş bir ve her zaman söylediğimiz gibi on sekiz yetmiş birin üzerinde çok korkutucu bir boşluk var on dokuz elli dört seviyesine doğru. Şimdiye kadar olanlara bakılacak olursa imkansız diyemeyiz kesinlikle. Ve dax dört saatlik grafikte önemli bir destek bölgesi altındaki şu an satış hamlesinin devam ettiğini görebiliyoruz ve bu baskının devam etmesiyle birlikte beklentimiz dax tarafında da aslında satışların derinleşeceği yönünde. Ve özellikle DAX'ta dört saatlik grafikte eğer bu baskı bölge altında devam edecek olursa kapanışla birlikte özellikle bir satış hamlesi yine dax üzerinde gerçekleşebilir. on iki bin dört yüz bir seviyesi bu bağlamda takip edeceğimiz önemli bir seviye olmalıdır. Ve özellikle Seviye olarak on iki bin yedi yüz elli üzerinde yeni bir dört saatlik kapanış olmadığı sürece dax tarafında da hemen altında geniş bir orta vade boşluk var. Bu da on iki bin dört yüz bir seviyesini akıllara getiriyor. O yüzden takip edeceğimiz gün içerisinde olası potansiyel destek seviyesi olarak on iki bin dört yüz bir olmalı. Ve ons. Evet, ons tarafına bakılacak olursa onstaki beklentimiz şöyle çizimlerimizi hemen kaldıracak olursak iki beklentimiz de satış yönünde gerçekleşmiş olduğunu görebiliyoruz. Tam olarak nokta atışı tepkiyi alan fiyatlama dört saatlik grafikte aslında bir dönüş sinyaline ait olan bir engulf oluşturmuş. Yani alıcıların güçlü olduğunu gösteren bir haber, bir görüntü. Ancak ons tarafında özellikle bugünün verilerini de hesaba katacak olursak bir toparlanma bekliyor muyuz? Evet, elbette ki bekliyoruz. bin altı yüz kırk bir bin altı yüz kırk dört bölgesine kadar bu baskının devam etme ihtimali yüksek ve özellikle bin altı yüz altmış altı bölgesinin testini orta uzun vadede bekleyebiliriz. Ancak bölge altında yeni bir kapanış olması halinde, özellikle günlük kapanış olması halinde yeni bir impuls hareketinin başlayabileceğini de unutmamak lazım. Ve Brent petrol. Brent petrolde Çin desteğiyle birlikte salgın tarafındaki kısıtlamaların özellikle gevşetilme haberi şu anki durumda Brent petrolde yukarı yönlü bir hareketi tetiklemiş olabilir ve doksan üç kırk altı üzerindeki kapanışlar zirve seviyesinin tekrar test edilmesine kadar varacak bir alıcı hareketini de beraberinde getirebilir. Özellikle bakılacak olursa bu beklentimiz doksan altı elli dört seviyesine doğru gerçekleşebilir. doksan altı elli dört seviyesi itibariyle petrol tarafında bir düzeltme hareketi de gerçekleştirebilirler. Ve Nasdaq. Endeks tarafındaki satış baskısının devam ettiğini görebiliyoruz ve bu da Nasdaq tarafına da yansımış ikinci bir satış baskısı olarak karşımızda, özellikle yatay desteğinde ihlal edildiğini düşünecek olursak, görecek olursak bu aslında bir onay test hareketi olmuş ve ardından baskı tekrar satış yönünde gerçekleşmiş. Bu bağlamda on bin sekiz yüz yirmi yedi takip edeceğimiz ilk ara destek seviyesi olacak ve destek seviyesi altındaki fiyatlama ile birlikte tekrar satış baskısı daha aşağı seviyelere kadar gidebilir. Ve S P beş yüz tarafına şöyle bir bakalım. S P beş yüzde de önemli bir bölgeden tepki alan fiyatlama yükselişini şimdilik durdurmuş görünüyor. Endeks tarafında genel itibariyle satış baskısının devam ettiğini söylemek mümkün ve yatay destek ihlali sonrası yine ufak bir test hareketi ve kısa vade satış baskısının devam ettiğini görebiliyoruz. Ve bölgenin altında kaldığı sürece üç bin altı yüz altı seviyesi takip edeceğimiz bir sonraki potansiyel destek seviyesi olabilir ve bu da olası bir omuz baş omuz, yani ters omuz baş omuz formasyonuna ait bir başlangıç hareketi olabilir ama şu an bu gayet uzak bir ihtimal, yine de takip edeceğimiz, edebileceğimiz bir senaryo şeklinde kalabilir.
Ve kripto tarafına bakacak olursak son çizimimize ait beklenti neydi? Bölgenin üzerinde kalacak olur ve yükseliş yönlü kırılım olursa yirmi bin yirmi bir bin dolar bandına kadar bu yükselişin devamı gelebilir demiştik. Ancak şu anki görünümde çok da pozitif olmadığını söylemek lazım. Yatay destek hattı altındaki hareket tekrar bir satış baskısı oluşturabilir. Özellikle endeks tarafında toparlanmanın devam etmemesi durumunda tabii ki B T C tarafında da bu baskının hissedilebilir hale gelme durumu yükselecek ve beklenti gün içerisinde olası bir yükselişe karşı takip edeceğimiz on dokuz bin on dokuz bin beş yüz dolar bandı olacaktır ve ardından yeni bir satış hamlesi gelebilir ya da güçlü bir hareketle yükseliş yönlü tepki bulabiliriz. Ethereum, Ethereum'da da aynı şey beklemiştik ve ne demiştik? Dün yayınımızda, daha önceki yayınlarımızda burada olan fiyat için satış yönlü hamle gerçekleşmesi halinde bin iki yüz seksen dolara tekrar işaret etmiştik. Ve yeni bir konsolidasyonun eşiğinde de diyebilmişti, hatta demiştik Ethereum için ve baktığımız kadarıyla yukarı aşağı yukarı aşağı bu konsolidasyonun devam ettiğini görebiliyoruz. Olası bir hamle tabii ki fiyatlamayı bu bölgeye doğru getirebilir. Teknik olarak mümkün. Bu seviyeler arasında da bin üç yüz otuz dolarlı seviyeler içerisinde tekrar yeni bir satış hamlesi de görme ihtimalimiz yükselecektir ve bu eğer konsolide bölgenin altına kayacak olursa yeni bir satış, hatta bin dolara kadar Ethereum fiyatını çekebilir. O yüzden temkinli olmakta fayda var hala bugün itibariyle. Evet, önemli bir haftadayız demiştik ve en önemli haftanın, daha doğrusu önemli haftanın iki önemli günü birini geride bıraktık ve bugün takvim tarafında hem faiz kararı hem de önemli verilerin takibi yapılması gerekiyor ve piyasadaki volatilitenin saat on iki itibariyle ve Avrupa Liderler Zirvesi itibariyle artacağını söylemek mümkün. Hafta kapanışına bir adım daha yaklaşmışken bugünün hareketliliği yarına kadar devam edebilir. O yüzden evet, hareketliliğin olması birden fazla fırsatın da değerlendirilebileceği anlamına geliyor ama bu tarz karışık gündem ve e, haftalarda özellikle küçük yatırımcı olarak daha temkinli olmayı tavsiye ediyorum. Herkese şimdiden bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere.